Akşamlar. Kurban olduklarım, size bir ağıt çığıracağım. Bu Panga'dan gelenlerin adı otobüs devrildiydi. Tam kırk beş sene olmuş. Onun adını size çağıracağım kurban olduklarım. Özlüce ile Tomarza'nın arası, kanından akıyor tavın deresi. Neresinde şu eminin yarası, cenazesi yoldan döndü ne diye. Hem Özlüce'de bir de tap derler, Nesli Şam yerleri hep sordu güller. Eşini kaybeden taze gelinler, kuzuyuna kaldı buna ne diye. Abidin dayım da İsmail emmim, durmadan akıyor Fatih'in kanı. Her zaman anarım, unutmam seni. Koca tülü tora sana ne diye. Kara Bekir Ahmet Çavuş'un oğlu, önce eşin öldü ciğeri dağlı. Her zaman anarım, unutmam seni. Koca tülü tora sana ne diyeyim. Karabek'te Gerduvan'ın babası, toplandın ağladın Avşar obası. Durmuşan Hacı Osman'ın babası. Durmuş Mehmet Topuz öldü, buna ne diyeyim. Hem Özlüce'de bir de tap derler, Nesli Şam yerleri hep soldu güller. Neşini kaybeden taze gelinler, kuzuyuna kaldı buna ne Aman Allah, aman bu nasıl hışım, bilmem neler kesmiş ısan başım. Yetimleri kalık iki kardeşim, biri Mehmet Yıldırım'a ne diyeyim. Özlüce'yle Tomardan'ın arası, kanın akıyor tavını deresi. Neresinde şu eminin yarası, cenazesi yoldan döndü ne diyeyim.